Merhabalar, ben Hatice Hamarat, şair, yazar ve müzisyenim. Bugün İnci Sözlük kanalının İşin İncisi programında konuk ben olacağım.
Bir şair olarak şiirin edebiyat dünyasındaki yerini nasıl görüyorsunuz?
Yani şiir bence edebiyatın çatısı diyebiliriz. Çünkü bütün disiplinler arasında
Sanat kavramına odaklandığınızda neler söylemek istersiniz? Sanat sizin için nedir?
yani sanat, sanatçı yetenekleriyle doğduysanız şayet zaten oksijen gibi bir şey sizin için. Çünkü bazı insanlar
Müzikal çalışmalarınız ile ilgili bilgi verir misiniz?
çeşitli gruplarla çalışmalar yaptıktan sonra kendi bireysel çalışmalarımı ortaya çıkarmak için bazı çalışmalar yapmaya başladım. Şiirle, edebiyatla, müzikle ilgili konuşacağız.
Hatice Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle Hatice Hamarat kimdir? Sizi daha detaylı tanıyalım.
Tabii ki. Ekim 1985'te Eskişehir'de doğdum. Orada ilköğretim, işte orta öğretim, yüksek öğretim tamamladıktan sonra tabii bu dönemde işte müzik ve edebiyat hep hayatımın içindeydi. Çocukluktan geldi yani büyüyene kadar. Sonrasında işte eğitim amaçlı çeşitli müzikle ilgili, edebiyatla ilgili eğitimler aldıktan sonra İstanbul'a yerleştim. Burada hem eğitimcilik yapıyorum, hem şiirle hem edebiyatla daha doğrusu, hem de müzikle ilgileniyorum. Sanatın iyileştirici gücünden yararlanmaya çalışan, sanata kendini adamış bir insan diyelim Hatice Hamarat için.
Bir şair olarak şiirin edebiyat dünyasındaki yerini nasıl görüyorsunuz?
Yani şiir bence edebiyatın çatısı diyebiliriz. Çünkü bütün disiplinler arasında şiirin duyguları biçimlendiren, dönüştüren bir yapısı olduğu için edebiyatın bel kemiği olarak görüyorum ben. Çünkü sizin izdüşümünüzün yansıması şiirde ortaya çıkıyor. Yani şiiri içselleştirmiş insanlar mesela daha sakindir, insanlara ya da canlılara karşı daha iyi niyetli davranabilirler. Şiirin ağırlığını taşıyabildiğiniz zaman diğer edebiyat dallarında da daha başarılı olduğunuzu düşünüyorum yani. Bu herkes için geçerli. O yüzden şiirsiz bir hayat herhalde böyle susuz bir hayat gibi olur. Tabii ki öykü ya da roman ya da diğer bütün edebiyat dalları çok kıymetli. Ama şiirin benim hayatımda çok daha farklı bir yeri var.
Peki sizi derinden etkilemiş olan şair ve yazarları bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki paylaşırım. Büyük bir zevkle. Özellikle Edip Cansever'i çok severim. Edip Cansever özellikle tiyatral dili bizim şiirimize sokan çok kıymetli bir şair. Onun haricinde Turgut Uyar. Arkadaş Zekai Özger özellikle bu konuda cinsiyetçi yaklaşımımızı kıran yazarlardan. Nilgün Marmara çok kıymetli bir şair. Sennur Sezer gene toplumcu şiirlerle özellikle kadının toplumdaki yerini ön plana çıkaran, bununla ilgili çok kıymetli şiirler yazmış kadın şairimiz. Gülten Akın, yani birçok sayabilirim.
Bunlar tabii benim için çok kıymetli şairler, yolumu açan.
Yazdığınız eserler içinden bir dize seçmenizi istesek bu dize ne olurdu?
Sanırım son kitaptan Hüzzam Sahnesi adındaki şiirimden çok sevdiğim bir yer vardır. Asıl Hüzzam o palamara hatırlamış ve unutmuş, yaşamış ve yok olmuş, mutsuzmuş, eh be mutluymuş gibi asıl. Bu dize benim için hayatın, yani insan hayatının çok kısa bir özeti.
Sanat kavramına odaklandığınızda neler söylemek istersiniz? Sanat sizin için nedir?
Yani sanat, sanatçı yetenekleriyle doğduysanız şayet zaten oksijen gibi bir şey sizin için. Çünkü bazı insanlar yazarak, bazıları resim yaparak, bazıları işte müziğe kendini vererek bir şekilde sanatın bir ucundan tutunarak yaşama adapte olabiliyorlar. Sanat da tüm bu disiplinler içerisinde harmanlanmış, insanı insana anlatan, insanı dinlendiren, geliştiren, birbiriyle barıştıran en kıymetli şey. Çünkü gelecek nesillere aktarmamız gereken de bu zaten. O yüzden sanat kavramını düşündüğümüz zaman aslında insan kavramını da düşünmüş oluyoruz. İnsanın daha kendisini, bilincini anlayabilmesi için, hayal gücünü geliştirebilmesi için sanata ihtiyacımız var. Ve tabii ki toplumlar açısından da paylaşımın geliştirilmesi için sanatın çok büyük bir önemi olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma.
Şiir başta olmak üzere öykü, deneme, makale türünde çalışmalarınız mevcut. Tüm bu dalların birbiri ile etkileşimi nedir?
Aslında şiirden bahsettiğimizde biraz bundan da bahsettik. Öyküde ya da romanda ya da makale gibi diğer türlerde şiirdeki o içsel dünyayı yansıtabilmeniz biraz daha kolaydır. Çünkü şiirde mesela dağınık bir yapı vardır. Tabii sizin nasıl yazdığınıza göre de şekillenir bu. Sizin insanın daha doğrusu bilinç altındaki o duyguların tamamını bir şair ortaya çıkarırken onu biçimlendirir, dönüştürür ve kendi sözcükleriyle ortaya koyar. Öyküde ya da diğer edebiyat türlerinde biraz daha bu aslında teoriye dayalı, biraz daha kurguyla beslenen bir yönteme dönüşür. Ama tabii ki mesela şiiri barındırmayan, yani şiirsel dili yok olmuş ya da şiirsel dili olmayan bir öyküyü ya da romanı okumak istemezsiniz. Çünkü aslında o akıcılığı sağlayan o romana yedirilmiş ya da öyküye yedirilmiş olan şiirsel dildir. Tabii bunu düzeyini fazla aşmadan yapmak da gerekir. Etkileşimleri tabii ki bu açıdan baktığımızda birbiriyle çok kuvvetli.
Müzisyen kimliğiniz de var. Müziğe nasıl başladınız?
Müziğe ilkokul yıllarında işte hadi sen bir şarkı söyle <laughs> dedikleri zaman aslında başlamıştım galiba ama benim şarkı söylemek ya da vokal yapmakla ilgili aslında çok bir düşüncem yoktu. Çünkü bas gitarist olarak ilk müziğe adım attım.
İşte çeşitli gruplarda üniversite yıllarında bas gitaristlik yaptıktan sonra kendi parçalarımı yapmaya karar verdim ve böylelikle müzik yolculuğuna başlamış oldum. İstanbul'a geldikten sonra da çeşitli gruplarla sahne aldık. İnsanın kendi yaptığı, sözünü, müziğini işte kendisi yaptığı, bestelediği parçaları seslendirmesi çok daha hoş bir duygu. Ben de bunu tatmak istediğim için yeni yeni işte bir müzikal çalışma içerisine girdim. Yakın dönemde de işte inşallah bu parçalar dinleyicilerle buluşmuş olacak.
Hem müzikte hem edebiyatta yatırım süreciniz nasıl gelişiyor? Sizi harekete geçiren güç nedir?
Ya ben biraz galiba sonbahar gibiyim. Zaten sonbaharda <laughs> doğmuş biri olarak melankolik bir parça duyduğumda ya da bir yağmur yağdığında bile o benim için bir yaratım süreci geliştiriyor zaten. Yaptığım eserlere de yani ortaya çıkan ürüne de yansıyor bu. Yani çok hareketli ya da çok heyecanlı bir tip olmadığım için galiba biraz melankoliden besleniyorum diye düşünüyorum. Ama onun haricinde tabii bu üretim süreçleri insanın biraz da kendisiyle alakalı. Yani çok yoğun dönemler geçirildiğinde daha fazla ortaya çıkabiliyor ya da siz onu hazır hissettiğinizde aslında biraz da ortaya çıkan bir süreç. Ama benimki genelde bu şekilde işliyor.
Müzikal çalışmalarınız ile ilgili bilgi verir misiniz?
Çeşitli gruplarla çalışmalar yaptıktan sonra kendi bireysel çalışmalarımı ortaya çıkarmak için bazı çalışmalar yapmaya başladım. Şu anda da çok kıymetli müzisyenlerle çalışıyorum. Gerçekten şanslı hissediyorum kendimi. Hepsine buradan da çok teşekkür ediyorum. Ses Sanayi ile birlikte çalışıyoruz. Yakın dönemde inşallah bu güzel parçalar, kendi eserlerim dinleyiciyle buluşur, onlara iyi gelir, bana iyi geleceğini düşünüyorum. Umarım herkese çok iyi gelir. Onlar da dinlerler ve çok severler.
Günümüz edebiyat ve müzik dünyasını nasıl görüyorsunuz?
Çok iç açıcı görmüyorum ama çok da umutsuz olmamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dünya olarak yani global düzeyde çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Pandemi ortaya çıktıktan sonra biraz daha hatta zorlu bir sürecin içine girdik. Birçoğumuz evimize kapandık, iş yapamaz hale geldik ve bu süreçte yani en küçüğünden en büyüğüne kadar aslında birçok insanı hayata bağlayan şey sanattı. Müzik dinledik, resimler yaptık, film izledik. O yüzden edebiyat, müzik, resim, heykel, sanatın hangi dalı olursa olsun mutlaka insanı bir adım öteye taşıyacak olan yapı taşları bunlar. Bunu görmezden gelmemek gerekiyor. Toplumların bunları desteklemesi gerekiyor. Devletlerin bununla ilgili gerekirse yasalar çıkararak sanatçıyı koruması gerekiyor. Ben bu şekilde düşünüyorum ama umutsuz değilim.
Gelecek çalışmalarınız hakkında bilgi alabilir miyiz?
Müzik çalışmalarımla ilgili zaten biraz bilgi vermiştim. Yakın dönemde de bir öykü kitabı çıkacak şimdi edit sürecinde. Öyküler aslında uzun zamandır çok çeşitli dergilerde ya da kendi sayfamda yazıyorum, paylaşıyorum ama bir öykü kitabı bakalım çıkacak. Yakın bir zamanda inşallah o da okuyucularla buluşur. Şiirsel dili seven öykücülerin seveceğini düşünüyorum, öykü severlerin. Umarım benim tahmin ettiğim gibi olur.
Son olarak sanatın pek çok dalında ürün veren bir sanatçı gözüyle sanatla ilgilenmek isteyen gençlere neler söylemek istersiniz?
Onlara çok önemli şeyler söyleyemem maalesef. Çünkü ben de tamamen bunun içine çekildim diyelim. Çünkü ruhunuzda, içinizde, karakterinizde bu varsa zaten mutlaka bir gün bir yerde ortaya çıkacaktır. Tek diyebileceğim şey şu olur galiba, sabırlı olmaları gerekiyor. Çünkü sanat hem bizim ülkemizde ve pek çok ülkede maalesef götürüsü getirisinden çok daha fazla olan, sabırlı olmanız gereken, ortaya çıkan ürünlerinizin kapış kapış gitmeyeceği, aslında biraz demlenmeniz gereken bir dal. O yüzden sanatın hangi dalını seçerlerse seçsinler mutlaka sabırlı olmalı, pes etmemeleri ve buna gönülden bağlı olmaları gerekiyor. Umarım yolları açık olur. Programı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.